Mersin'de kaç tane var? E, sayılı ya. Şöyle bir orada var. Sanayide iki, ben üç. E, Üsel'de dört kişi ama dördünün içinde ikisi sağlam. Sağlam demirci kalmadı yani. Pek nadir kaldı. Yeni yetişen biri böyle on altı on yedi yaşında, yirmi yaşı gibi. Ya süper ya. Şimdi ben tekrar dünyaya tekrar gelecek olsam yine mesleğimi seçerim.
Aynı mesleğe.
Seçerim he. O kadar memnunum ben.
Öğrense ya hele bundan sonrası, şimdi ve bundan sonrası. Şimdiye kadar değildi bak. Ya alma diyorsun adama, paran olduğunda gel diyor. Veresiye alacak oluyor. Yok kardeşim diyorsun ya, paran olduğunda gel al, alacaksan diyorsun ya. Ama eskiden öyle değil, veriyordum. Ama şimdi vermiyoruz.
Evet.
Çünkü versem yerine koyamıyorum. Yani e, yapamıyorum. Bir az sonra parası peşin olan geliyor. Yok diyeceğim. Bir de anca kavuşturuyorsun zaten. Şimdi kalaycı misal kaldı mı? Kalmadı bak misal. Ha, e, o tür şeyler tabağı ıvır zıvırcık da o kadar şey değil ama bizim bunda öyle değil abi. Bu tarım şey olduğu müddetçe ihtiyaç devamlı var yani. Ne yaparsak o kâr. Ne kadar yapabilirsek.
Evet.
Ha ne yapacağız? Ee, atıyorum günde beş tane altı tane çıkarıyorsan tara, iki tane çıkar.
Kaç lira? altmış lira. Ya altın mı satıyor? Ne? Kaç gram gelecek bu diyor adam. Oğlum sen ona demir lazımsa al hurdalıktan, makasın altından götür. Para da istemiyor. İşçiliği mi satıyorsun diyor adama. İki, verdiğin kaç gram? iki yüz kırk gram. iki yüz elli gram. altmış lira. Ha, işçilik işte bu. Yolda görsen onu alman. Şimdi böyle bir makası yolda görsen onu alın mı? Alman. Ama onu işledin mi? Hemen kapan oradan otur. O, orak olsun, çap olsun, ne olursa olsun. Doğru mu?
Evet.
kırk mı yapıyor?
Onu tarayı da hesap et.
İşte bak hayır. Şimdi sen şu an bin yüz kırk mı yapıyor?
He, he.
Tamam. Şu an bin yüz kırk yapıyor. Ben sana